Mahkeme kararlarınız sinyal beklediği için gecikiyorsa, adalet sisteminizde bir sorun olabilir. Hakimleriniz karar vermeden önce saraya bakıyorsa, soru sorma zamanı gelmiş demektir. Adalete olan güven sarsılırsa, demokrasi yara alır. Son zamanlarda, Türkiye'deki hakim ve savcıların karar vermeden önce Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan işaret beklediği iddiaları var. Özellikle Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasındaki yetki krizinden sonra, yargı bağımsızlığına ilişkin endişeler arttı. Bazı Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmıyor ve belirli davalardaki gecikmeler, mahkemelerin tarafsızlığına gölge düşürüyor. Eleştirenler, özellikle siyasi davalarda, yargı kararlarının hükümetin çıkarları doğrultusunda şekillendiğini söylüyor. Avukatlar ve muhalif sesler, gerçek yargı bağımsızlığı çağrısı yapıyor. Mevcut durumun hem hukukun üstünlüğüne hem de insanların adalet duygusuna zarar verdiğini belirtiyorlar. Kamuoyunun tepkisi büyüdükçe ve adalet talebi arttıkça, temel soru şu olmaya devam ediyor. Yargının bağımsız olmadığı bir yerde adalet gerçekten var olabilir mi?